Hadi ilerlemeyin, ilerlemeyin. Abi yerimizi gösteriyorsun. Yerimizi gösterdim.
Kaçma bakayım. Dolduruyorum.
Patrick!
Bir düşman kaldı.
Aha, quadra attım vallahi.
Oh 4.
Pentamı verin lo. <laughs> 5'te 5. Divan'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Valorant oynuyoruz. İlk karşılaşmamızda gireceğiz şimdi. Ne alsak ne alsak ona bakacağım ben. Yani aslında Reyna oynayabilirim, Phoenix oynayabilirim, Raze oynayabilirim. Bir Raze seçelim, biraz muhabbet edelim.
Oh, heyecan sardı.
Karşımızda çok fazla, bizim takımımızda çok fazla demir var. Ben de demir 3 başladım arkadaşlar. Bayağı kötüyüm ben FPS oyunlarında. Hayatımda hiç online FPS oynadım hatta hatırlamıyorum. Online diyebileceğim tek şey neydi? Ben lisedeyken işte arkadaşlarla internet kafeye giderdik. İşte herkes Dota bilmiyor diye Counter açardık. Derdik ki herkes hani işte bir tane silah var, işte bas kafasına vurmaya çalış tarzı herkes şey yapardık. Oynardık. Onun dışında ben oynamadım. Yıllardır zaten oynamıyorum. Silahla alakam ne işte? Hikaye modlu oyunlar olur. İşte Call of Duty'nin, Battlefield'ın hikaye modunu açarım, oynarım. Veya ne bileyim işte hedef alma vurla alakalı işte Witcher oynarım falan. Onun dışında bayağı kötüyüm. İşte Demir 3'e yerleştim. İnanılmaz kötüydüm. İşte 2-15 oynuyorum.
Fazla uzatmayalım bro.
4-4-12 oynuyorum falan, bayağı kötüyüm.
Daha önemli işlerim var.
Bir böyle bir başlangıç yapalım bakalım. Biraz biraz ufak ufak geliştiriyorum. Neydim ne oldum serisi olacak bunun adı. Bunun sebebi de işte demirdim. Demir 3 olarak başlamıştım. Bakalım kaça kadar çıkabileceğim burada. Sezon usulü var mı bilmiyorum. Herkesin demir olması en azından biraz beni sevindiriyor ama oyunun sesi nasıl? Bu arada benden çok daha iyi oynayanlarınız vardır. O yüzden tavsiyelerinizi de bekliyorum. İşte köşeleri böyle tutma. İşte arkanı çok açık bırakıyorum mesela, soldan gelirler şöyle böyle gördüğünüz yerlerde de tavsiyelerinizi bekliyorum. Fall Guys'da çok güzel tavsiyeler vardı. Bununla da olacaktır diye umuyorum. Şuradan bir bakalım. Birilerini vurabilir miyiz acaba? İnsanlar nerededir lo?
Spike yerleştirildi.
Spike'ı yerleştirdiler de. Anam! Beni vurdular lo. Ah be. Adam ikimizi birden vurdu. Ben, adamdan seken şeyle beni kesti. Ha bu arada nerede server olarak nerede oynuyorum?
Reis de icat gibi icat yapıyor.
Sanıyorum Hong Kong, Tayvan, Macao, Çin'e bağlı özerk bölgelerin olduğu, işte bunlar bu üçü özerk bölge Çin'e bağlı olmasına rağmen oralarda takılıyorum.
Parçalayıp bakmak lazım.
Bir düşman kaldı.
İyi güzel bari. Bir tane kill'le en azından bir şeyler yapabildik. Bu nedir lo? 3 turda bir tane kill. 4 turda. Kimse yok burada henüz.
Dolduruyorum.
Hadi ilerlemeyin, ilerlemeyin. Abi yerimizi gösteriyorsun. Yerimizi gösterdim.
Hadi bakayım.
Dolduruyorum.
Patrick.
Neyse skor biraz iyi görünecek en azından.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Aa, quadra attım vallahi.
Hop 4.
Salın bana. Salın bana. Salın bana, pentaya gidiyorum. Pentamı verin lo. Penta. Penta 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 penta. <laughs> 5'te 5. Abi ilk ikinci 5'te 5'im bu benim hayatımda. Onda video şansın hep ya. Fall Guys'da da böyle çok birinci olamıyordum. Fall Guys oynadım. Çat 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 birinci oldum. Beni burada yerler, ben sana söyleyeyim. Beni burada GG'lerler. Beyler koştur koştur gidiyoruz ama ben bir AFK'yı kesem.
Başka?
Nerede la AFK? AFK yok, bizi yiyorsun sen daha.
Biri indi.
Bir düşman kaldı.
Abi
Patrick.
Ayakta kalan son oyuncu.
yardırıyoruz yine. Ah be. Ah be adamım. Ah be adamım. Bir turda 5'te 5, bir turda 3'te 3 ya. Bu nedir ya? Bu nasıl bir proluk ya?
Fazla param var, haberiniz olsun.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ben yine gidiyorum ama bakalım beni yine kesecekler buradan. Soldan geleceğim diye bu sefer. Öğrendiler artık bunlar.
Yes be.
Tamam, ben birini daha kestim.
Eğlenmeye hazır mıyız? Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Çatırdattım.
Beyler ben kendi adamımı da kestim herhalde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bilmiyordum kendi adamımıza da vurduğunu. Neyse bunu da öğrenmiş oldum. Öyle kafama göre atmam patküt patküt. Kanki koşma, iki canım var. Aa, adam bombayı kurdu.
Spike yerleştirildi.
Soluna bak, bence solunda. Hadi adamım. Helal be, iki canla be. Helal olsun sana. Pascal Nouma.
Ne görecekler?
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Hayır kaçın. Kaç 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 kaç.
Tek tabanca.
Vallahi herkes öldü, ben kaldım. <laughs> İlk defa B'yi kontrol etmedim. Adamlar B'den gelmiş. Resmen beni tarumar ederlerdi orada. 13-5 gidiyorum. Fena değilim bence.
Bomba dostum yolda.
Geleceğim geleceğim oraya da.
Görüş kısıtlanıyor.
Abi ben kesiyorum onu. Bir salar mısın beni ya? Şu kafaya bir türlü vuramıyorum. Lanet olsun ya. Lanet olsun. Lanet olsun.
Bir düşman kaldı.
Sakin ol.
Helal be adamım.
Herkesten kahraman olma.
Helal lan size. Helal lan. Helal lan size. Hiç anlamıyorlar ama olsun.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harca. Kalmaz elinde.
Şimdi bütün o zaman paraları harcayalım arkadaşlar.
Bir isteğiniz var mı?
Fazla kredim var. Bir isteğiniz var mı?
Teçhizat lazım.
Al ya al. Alamadım mı lan? Bir şey değil. 0 gold'um var. Bir şey olmaz.
Ayakta kalan son oyun.
La bu nedir la? Hayır.
Bir düşman kaldı.
Helal. Hayır. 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 Nereden gidiyoruz? 7-5'iz ya. Ben de o kadar süper değilim aslında. 7 kere. En az ben ölmüşüm. En çok ben vurmuşum. En çok bende asist var. Resmen takımın king of the team'im yani. King of the takım neyse. Beyler ben buradan gidiyorum. Bak buraya da işareti bıraktım. Sen nesin la? Bu nedir? Bu kulaklar ne? Benden fazla saçım var yine daha. Yine iyi bence.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Düşman nerede? Düşmanı göremiyorum ben.
Spike yerinde. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Var mı buradan gelen?
Bir düşman kaldı.
Ya.
Git kanka, benim canım az.
Daha da kalmadı. Dolduruyorum.
<laughs> Biz de böyle ya. Biz böyleyiz ya. Biz böyleyiz. Biz böyleyiz. Biz böyleyiz, lanet olsun. Bombayı ben bunları atsam şöyle dörtlüyken hepsini öldürsem oluyor mu? Böyle yapanlar var mı acaba dünyada? Beyler ben buradan geliyorum. Seninle biraz önce konuştuk. Bu kulaklar nedir dedim.
Patlak verecekler.
Bak benimki daha iyi, gördün mü? Benimki üstte. Sen sonra yapmana rağmen hiç olmadı işte böyle şeyler.
Buradan geldiğimizi biliyorlar beyler.
Dolduruyorum.
Düşman görüldü. Dolduruyorum. Şifacıları gitti.
Dolduruyorum.
Asist vereydin.
Gözlerini
Dolduruyorum.
Ah be adamım, sıfır vurdum ya. Bir 150 daha vursam ölüyordu.
Bir düşman kaldı.
Bu sefer hadi ben de geliyorum bu sefer buradan. Hadi bir çılgınlık yapalım. Hadi deli olan bir bellerine dolanalım. Hadi ben gidiyorum. Arkana bak.
Başka?
Geliyor Keko. Geliyorlar. Geliyor.
Geliyor. Kaçın bence.
Geliyor. At adamını.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Kaçındır lo. Ay, alıkoyulduk. Son anda alıkonulduk.
Tertemiz.
Nasıl vurdun? Dışarıda mıydın sen? Paça paça paça. Paça paça paça. O efsane cam yapmışsınız ha böyle.
Dolduruyorum.
Pencereyi güzel yapmışsınız. Cam değil de pencere.
Burası. Yardım.
Bayağı havadar olmuş bina. Ben B'nin sol tarafından gidiyorum. Ne yapıyorsun?
Gözlerini kapatalım.
İyi, duvara muvara çarpmadı bari de.
Düşman görüldü. Dikkat dikkat.
Ölmedin mi sen o kadar?
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah belanı vermeye ya. O kadar duvara ateş ettik. 17 mi vurabildim?
Spike bende.
5'te 5 alacak adam. 5'te 5 alamadı. Ha, bu duvardan nasıl geçmez o mermiler? Geçmiyor mu oradan? AQ dedi la adam. Türk müsün lo? İki takımda da Raze bayağı şey ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Boş beleş kesiyoruz.
Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Dur şunu bir patlatam ya.
Gözlerini kapatalım.
Hasar verdim ben bizimkilere, bilmiyorum ama.
Çaktım.
Dolduruyorum. Spike bende. Dolduruyorum.
Kaçış yok.
Ciao.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bir salsan gideceğim, o ok atan adamı keseceğim ya. Bir salsan beni.
Abicim bir güzel hedef alsan mı? 7-10 oynuyormuşsun zaten sen de. Bak bak bak, şunu kesemez. Şunu ölecek. Şununla 1v1 atıyor şu anda. Ya şu dar alan, ben sevmiyorum şu dar alanı. Ya açıktan girmek çok daha mantıklı. Orada küçücük alanda ultiler patlıyor. Sniperlar patlıyor. Bak bir süredir konuşmuyoruz. İşler ters gitmeye başladı. Boynun iyiymiş.
Teçhizat lazım.
A dediler de. Hadi bakalım.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Öleceğiz.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede o adam?
Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Güm. Spike bende.
Bombayı koyarsam GG'ler bu adam beni.
Son 30 saniye.
Orada. Spike yerinde.
Ah be. Ulan be. Bir yerimi alıp oraya doğru bakacaktım ama olmadı. Neyse sağlık olsun. Ne yapalım? Ne yapsak beyler? Ya hepimiz A ya hepimiz B yapalım bence. Yoksa GG'yiz. Moraller düşüyor.
Çekilin yolumdan.
Kardeşim ölme orada. Kankicim ölme orada.
Spike taşıyıcısı düştü.
Kankicim ölme orada lütfen. Beni... Allah seni kahretme ya.
Dolduruyorum.
Allah seni kahretme. Gitti beni kör etti. Hadi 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 be. Hadi gari. Hadi gari. Ne yapıyorsun lo?
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Kör topal savaşıydı resmen.
Düşman görüldü. Boşuna yorulmasaydın keşke.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Helal olsun. Beni kör ettin ama en azından kill aldın.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Vallahi benim param azaldı. Fidliyorum resmen. Ama hala en az ölen takım da benim. AFK'yı saymasak oyunda da neredeyse benim.
Dolduruyorum.
En çok kill oyunda da bende. En çok asist neredeyse yine oyunda da bende. Ben bir buradan bir... Burayı da sevmiyorum aslında ya. Burası çok dar alan. Hoş değil.
Dikkat edin.
B'den gidiyoruz diye.
Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda. Spike düştü.
Geldim geldim geldim.
Bir düşman kaldı.
Yes be.
Nerededir la öbürü?
Düşman görüldü. Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Vallahi bunda da o kadar kötüyüm ki arkadaşlar.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Bunu alıyor atacağım ama. Güzel kullanan var mı? Hiçbir fikrim yok. Ben inanılmaz kötüyüm bunda ya.
Ben işaret verince.
Abi ben bu kadar kötü oynadım. Başka item yoktur herhalde. Aldım ama sırf pahalı diye aldım ha. 5K diye aldım. Ben resmen vasıfsız eleman ya. Allah'ım ya, ben bu item'ı, bu item nedir ya? Bu şey sonuçta item ama yine bu silahı almayacağım ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ben.
Birini mi vuramazsın? Yok, ben onu alınca tamamıyla fidleme ya benim olayım.
Söndü. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdum da ben onu vurana kadar adam beni tekledi. Yapabilir miyiz? Hadi bir sayı daha alırsak iki oyun daha uzar, umudumuz olur. Hadi. Hadi arkadaşlar. Paranız da var biliyorum, görüyorum. Bir iki şanslı böyle eliniz kaysın da kafalarını işaret edin hadi. Hadi inanıyorum, güveniyorum. Bizim takım karşıya göre çok daha iyi. Karşıda bir tane adam var. Kili ölümünden fazla olan, bizde 3 tane var. Ama nasıl oluyorsa işte takım oyunu bir şekilde kazanıyorlar. Spike'dır şudur.
Tut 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 tut.
Dikkatli olun.
Of. Dikkat dikkat.
Ne görecekler ki?
Kaçış yok.
Düşman görüldü.
Hadi alırsın onu.
Bir düşman kaldı.
Biri indi.
Bitmek üzereydi ama. Ha gayret alacağız arkadaşlar. Burada bir riske giriyorum ben buradan.
Buraya bakıyorum.
Buraya bakacağım ben, hadi bakalım. Önce C ile şunu da atabilirim ama hiç gerek yok gibi sanki. Belki ilk anda birini kafadan vurabilirsem adam eksiltiriz. 5 ve 4'e düşeriz. Heyecan dorukta, heyecan dorukta. Tüh.
Orada. Bomba dostum yolda.
Vallahi adamlar burada ama. Ah be. Eksi 114, biri öbürü 39. Çok bir şey değil ama. Hadi adamım, hadi hadi hadi. Ah be, onu da alıyordun neredeyse. 3-3. Yaparsınız, yaparsınız siz bunu. Yaparsınız, inanıyorum. Olacak hadi, bir kişi yok, iki kişi kalmış. La kafası orada işte, ne yapıyorsun? Allah seni ne yapmasın. Allah seni ne yapmasın. Kim bu adam? 20-17. Kafasını oradan herkes gördü. Bak nereden nereye ışınlandı. Dünden bugüne, biraz önceden şimdiye geldi.
Spike Bir düşman kaldı.
Solunuzda, solunuzda. Öbür taraftan gelecek. Konuş. Ha! Adam şarjör değil, şarjör değiştiriyor. Yapma. Arkadaşlar demirde oyunlar bronzda böyle oynanıyor.
Tamam. Sıkıntı yok.
Dar mar ama yaparız ya. Hallederiz herhalde.
Ne görecekler ki?
Bomba dostum yolda.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Şuradan gelebilir o. Güzel.
Ciao. Spike taşıyıcısı düştü. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Biri dolduruyorum.
Alırız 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 hadi. Hadi 3v1.
Spike bende.
3v1.
Düşman görüldü. Bu sonuncusuydu.
Son kill de benden.
Saldıranlar kazandı.
Ne oyunda ama be. Eğlendim eğlendim. İki takımda da raise raise şey olmuş. Şimdi bana yakıştım yani bunu böyle dedin. MVP olmuşum, o da güzel. Bronz 1'den bir kademe biraz yukarılara doğru bir şey var. Derecelendirmede yükselmişiz ama hala bronz 1. Görüyorsunuz ne kadar kötüyüm arkadaşlar. Daha burası var. Ding ding. Ha şuradayız. Ben buradan başladım. Ding ding oldum. Ding oldum. Daha ding dingim var. Dıg dıgım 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 var. <laughs> Ve dıg dıgım var.
Ondan sonra şöyle bakalım. Biz iyiymişiz ya. Ortalama çatışma skorunda 335 puanla en iyi ben olmuşum. Bizim takım da fena değilmiş. Şu zaten bundan belliydi yani. Adam dağa taşa vuruyordu falan. Baya kötüydü. Bu videolukta bu kadar arkadaşlar. Ben iki oyun belki atarım falan dedim ama bu karşılaşmanın belki çoğunu yayınlarım diye tahmin ediyorum. Bir tane arkadaşlık isteği almışım. Sırf oyun taşıdım diye. Halbuki bilmiyor ki benim feeder olduğumu. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Umuyorum Valorant seversiniz. Çünkü ben paylaşmayı düşünüyorum. Hani aranızda oynayan var mı çok fazla bilmiyorum ama kendimi de geliştirmek istiyorum. Dediğim gibi taktiklerinizi bekliyorum. Neler neler öğrenmem gerektiğini, ne konularda zayıf olduğumu söylerseniz, siz kendinizi nasıl geliştirdiğinizi onları da söylerseniz bu bana da yararlı olur. Ben de kendimi daha hızlı geliştiririm. Benim hayalim şeyim nedir falan diye sorarsanız şöyle bastığımızda böyle bir aya iki aya falan platin civarı olabilirsem çok memnun olurum. Hani ondan sonrası artık çok zorlaşır ama şöyle 2 aya falan platin olsam daha ne olsun işte, ondan sonra da artık çabalarız çabalarız, yeni sezonlarda başka bir şeyler deneriz ama gümüş altın çok zorlamayacaktır herhalde. Platin ve sonrası artık onlara da bakacağız. Bu videoluk bu kadardı. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
And now I know my heart is a ghost town.